Alo?
Yanlış numara aradım galiba, özür dilerim.
Rica ederim, önemli değil. Alo?
Alo? Tatlım, orası Deniz Erbil'in evi mi?
Evet, kimsiniz?
Ben Deniz'in bir akrabasıyım, Mevhibe Kaplan. Siz kimsiniz?
Ben Deniz Bey'in misafiriyim.
Sefa Bey'in kızı mısın yoksa?
Babamı tanıyor musunuz?
Evet. Nerede baban?
Hastanede.
Sinan Bey, oturmaz mısınız sofraya?
Geç kaldım. Sen bana bir çay koy, ben yolda atıştırırım bir şeyler.
Kaç bakalım Sinan Efendi. Yangından kaç.
Ne demek bu?
Karın tutuşturdu buraları. Dumanı isi bize kalsın. Kocası burnunu tıkasın, almasın kokuyu, kaçsın Edirne'den.
Anne ne demek bunlar ya?
Gelen giden Sinan'ın karısı gazetelere çıkmış. Mankenlerle pozlar vermiş desin, biz yutalım, öyle değil mi? Sinan, Güzel oğlum, bir de benim halimi düşün. Ne diyeyim ben bu insanlara? Sen karına sahip çıkamayacaksan...
Anne sen ne onlara ne de bana hiçbir şey söyleme. Ben karıma sahip çıkmasını bilirim.
Annene, babanın evine kim sahip çıkacak Sinan?
Her akşam buradayım anne. Şenol abiyi biliyorsun değil mi? Hani babamın emektarı. Bahçeye bir tane güvenlik kulübesi yaptıracağım. Şenol abi de akşamları burada kalacak. Merak etme. Ben herkesi düşünüyorum.
Ah, belli Sinan, belli. Senin düşündüğün anneni başından atmak. Bulmuşsun bir yolunu yine. Hı, hadi, hadi. Oyalanma, git artist karının yanına. Biz bakarız burada başımızın çaresine.
Günaydın.
Günaydın.
İyi uyudun mu?
Eh.
Ben de yiyecek bir şeyler aldım. Acıkınca yersin. Ha bak oraya cep numaramı yazdım. Bir şeye ihtiyacın olursa ara, ben hemen çıkıyorum.
Ben de geleceğim.
Ne yapacaksın gelip? Otur işte evde.
Ben de geleceğim.
Allah Allah. Kızım ne yapacaksın gelip? Bak ne güzel evde televizyon var, bilgisayar var, internete gir, oyun oyna.
Montum nerede benim?
Gülsüm beni kızdırma. Bir sürü ameliyatım var bugün. Uğraşamam seninle.
Uğraşma, uğraş diyen mi var sana?
Hayret bir şey ya. Sen gelmiyorsun dedim o kadar. Otur kahvaltını yap.
Götürmüyor musun yani beni?
Götürmüyorum.
İyi, ben de kendim giderim.
Ya ne acayip bir şey çıktın sen ya. Hadi yürü. Geç kaldım zaten.